Siz bu sokaklarda yürüyorum bir başıma yoksun artık sen yanımda yalnızım valla Kalbimden ben atamadım gözlerin bak Hep aklımda özlüyorum ben hep seni hasretim sana Gülüm derdin sen hep bana çok severdin Beni ama ne oldu ya şimdi sana yoksun yanımda Gönlüm şimdi darmadın resimlerin Başucumda bıraktın beni bir başıma yalnızlığımla Hani beni çok severdin Kırmazdın beni Hep öperdiğin elimden tutup Gezdirirdin sevdiğim derdin Sensiz nefes Alamam ben her yanımda Benim de sen çok özledim Seni bilsem çıkıp da gelsen Gökyüzüne Bakıyorum yıldızlar Kadar parlak idin Sen benim tek dileğimdin Kayıp da gittin Geçen güzel o günleri Düşünmedin sen sevgili sevmemişsin Sen hiç beni yüzünden belli Sözlenecektik Hani sen ne bıraktın sen Beni benle aldığım yüzük Bak cebimde mutlu musun be Madem beni sevmiyordun Oyun oynayıp Gülüyordun hep peşimden Geliyordun bak birden durdun Sana beddua Etmiyorum hep mutlu ol istiyorum hiç karşına Çıkmıyorum teksin biliyorum Sensiz ben nefes alamıyorum sana hiç belli etmiyorum eskise kadar sevmiyorum yok görüyorum ben siz şimdi mutlu musun seven bir aşık bulur musun onunla bir yuva kurup artık yerinde durursun son satırlara geliyorum ismini artık anmıyorum sevmezsin sen biliyorum çek git diyorum ben siz yapamıyormuş arkamdan hep ağlıyormuş bu olayı herkes biliyorum hep saklıyormuş Arkandan hiç ağlamadım yalan atmışlar Senin andın hayatımdan Seni silip yeni bir aşk yaptım